Evet selam. Bugün size kredi kasmanın en kolay yolu, gerçekten en kolay yolunu göstereceğim. Ama önceki şununla başlayalım. Kredi kasmak için normalde ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle maçı kazanmanız gerekiyor. Ki bu arada benim nasıl kolay kredi kasılır, nasıl kredi kasılır videosunu izleyebilirsiniz. O da daha detaylı bahsetmiştim. Bu da çok hızlı bir şekilde üzerinden geçeceğim. Öncelikle maçı kazanmanız gerekiyor. Çünkü eğer örnek veriyorum üç bin vurduğunuz bir maçta yetmiş bin kredi alıyorsanız e, ve bu maç şey üç bin vurduğunuz maçı kazanıp yetmiş bin kredi alıyorsanız yine üç bin vurup da kaybettiğiniz maçta çok büyük bir ihtimalle yetmiş bin değil onun yarısı olan otuz beş bin alacaksınızdır. E, genellikle böyle olur. O yüzden öncelikle maçları kazanmanız lazım. Sonrasında ise ne olması lazım? Bir premium hesabınız olması lazım. Daha fazla kredi kazanın diye. Sonrasında e, premium tankınız olması lazım. Daha fazla kredi kazanın diye. Bunları birleştirmeniz lazım. Ama şu anki göstereceğim ve şu an izlediğiniz olan e, replaylerden anlayacağınız üzere en kolay kredi kasma yolu şu an size gösterdiğim şey. Ne abi? Şu an fark ettiyseniz benim şu an elli beş tane H mermim var ve Burning Games oynuyorum. Abi bir kere Burning Games'e giriyorsunuz ve full H mermi alıyorsunuz. İlk e, seferde doğarken doğduktan sonra ölüyorsunuz ki böylelikle çok daha hızlı, çok daha yani çok daha hızlı yükleme topunuz olacak. Aynı zamanda daha yüksek bir alfanız olacak. Yani kendi takımınıza çok daha kolay bir şekilde can basabileceksiniz. Böyle e, korunaklı bir şekilde, şu an benim aynen yaptığım gibi korunaklı bir şekilde kendi takım arkadaşlarınıza can basmanız gerekiyor. Burning Games'te şöyle bir şey var. Takım arkadaşlarınıza bildiğiniz gibi can basabiliyorsunuz ve aynı zamanda e, yaptığınız e, yardım hasarları, yani bu can basma e, şeyi sizin normal hasar gibi sayılıyor. Yani şöyle bir şey var. Hatırlarsanız benim o kredi kasma videosunda şundan bahsetmiştim. Maçı üç K vurup kaybettiğiniz maç ile e, üç K vurup kazandığınız maç arasında yüzde elli kredi farkı olur demiştim. Ama bazı durumlarda maçı kaybetseniz de aynen kazanmış gibi kredi alırsınız demiştim. Bu neydi? Örnek veriyorum, takımınız çok kötüdür ve serbest deneyimiz mesela maçtan sonra e, üç bin vurdunuz. Aldığınız serbest deneyim bin yüz diyelim mesela, tamam mı? Ama yine üç bin vurdunuz, maçı kaybettiniz, aldığınız kredi yarıya düşer, serbest deneyim yarıya düşer. O da bin yüz değil de beş yüz elli olur. Ama bazı maçlarda kaybetseniz bile takımınız çok kötü oynadığı için ya da siz kendi takımınızdan belli bir şekilde daha iyi oynadığınız için e, size e, verdiği serbest deneyim yarıya düşmez. Verdiği kredi yarıya düşmez. Bunu e, nasıl kredi kası videosunda anlatmıştım detaylıca. Burada da ne kadar maçı kaybetseniz de önemli değil. Çünkü şu an mesela bakalım ben bir birine daha e, mesela yüz seksen üçe bir tane daha vurayım. Bakın altı bin sekiz yüz yardım hasarım var. Şu, bu şu demek. altı bin sekiz yüz hasar yapmışım gibi sayıyor beni oyun. Benim serbest deneyimimi, benim kredimi ona göre verecek. Yani ben bu maçı kaybetsem bile e, kaybetmiş saymayacak. Yani kaybetmiş sayacak tabii ama verdiği kredi, verdiği serbest deneyim bir e, kayıp maç göre, kayıp bir maça göre değil, kazanılmış bir maça göre verecek. Yani Bu da gerçekten aslında yapmanız gereken tek şey e, böyle yüksek D P M'li bir tank alıp ve mermisi de fazla olsun tabii ki de. E, H E mermiyi yüklemeniz, full H E mermiyi yüklemeniz ve herkese böyle can basıp, mesela şu an ben sekiz bin yedi yüz altmış altı can yardım yapmışım. E, gözüken durum şu ki e, ben bunu e, mesela şu an dokuz bin oldu. Ben oyunda şu an dokuz bin hasar yapmışım gibi e, sayacak beni oyun ve bana verdiği kredi de serbest deneyim de bu şekilde olacak. Bu şekilde hem kredi hem de serbest deneyim kasabilirsiniz. Özellikle bir de full H E attığınız için H E mermilerin hasarları daha e, pardon e, giderleri, maliyeti daha az olduğundan dolayı da aynı zamanda e, ekstradan sizin yanınıza kalacak. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Donanımları falan çıkartabilirsiniz. Hani her maç fazladan beş bin kredi, beş bin kredi içinde uğraşabilirsiniz. E, artık orası size kalmış. Mesela bu maç öldüm ve biz maçı kaybettik. Bu hiç önemli değil. Çünkü dediğim gibi şu an benim on bin hasarım varmış gibi e, Wargaming beni yorumlayacak. Şuradan garaja çıkalım ve maçın sonucunda ne kadar kredi kazandığımıza bakalım. Her-, herhangi bir hasarım yok. E, maçın sonucuna gelelim. Burada detaylı bir şekilde bakalım. E, gördüğünüz gibi yüz bin kredi burada bana bırakmış. Kayıp olması önemli. Bu maçı kaybetsek iki yüz bin kredi alacağımız anlamına gelmiyor. Dediğim gibi bu maçı bir winmiş gibi kredi verdi bize. Ve fark ettiyseniz onda seviye on oynuyordum ve premium bir tankım yoktu. Şimdi ise premium tank oynuyorum. Seviye sekizdeyim. Premium hesabım zaten ikisinde de vardı. Bunda hem kredi booster'ım var yanlış hatırlamıyorsam, hem de ee, bir premium tankla oynuyorum. Bu yine aynı şekilde doksan tane H E mermi aldım ve e, kendi takımıma full can desteği sağlayacağım. Buna odaklı oynayacağım. Bu benim gerçekten kredi kasmam için en doğru, en kolay yollardan bir tanesi. Mesela bakın burada ilk başta tabii şey, e, normal maç oynadığım gibi aklım karıştı. Böyle <laughs> camplemeye falan geçtim de sonradan fark ettim videonun amacını. Burada öncelikle direkt mesela Leopard yaptığım şeyi burada yapmamışım. Birazcık beklemişim. Sonrasında duruma göre direkt e, atlayıp işte e, D P M'im artsın, e, alfam artsın, bunu istiyorum. Öncelikle böyle bir en baştan bir de şöyle bir şey var. Mermim doksan tane olduğu için öldüğünüzde mermileriniz yenileniyor. En azından şurada iki K, üç K, beş K neyse, e, yardım hasarımı yani can desteğimi vereyim. Bundan sonrasında öldükten sonra doksan mermiyle bir daha geleyim. Çünkü çok daha hızlı bir şekilde sıktığım için mermilerim çok daha hızlı bir şekilde bitecek. E, şu an gördüğünüz gibi tamamen kendimi korunaklı bir şekilde oynuyorum. Ve e, Burning Games'te biliyorsunuz canlarınız azalıyor. E, her belli bir süre bu, e, sonrasında canlarınız azalıyor. O yüzden e, muhtemelen bir canla e, can basmaya devam edeceksiniz. Önceki Leopard maçında olduğu gibi. Kendinize çok korunaklı bir yer bulmanız lazım. Ölmeyin. Boşuna işte al-, ol-, alacağınız krediden, e, olmayın. Mesela şu an ben burada beş nokta beş yükleyip iki yüz yirmi beş, gerçi iki yüz altmış mı yetmiş mi H atıyorum pardon. Alfasıyla, e, can basmaya devam ediyorum burada. Önüme gelen herkese. Sonrasında öleceğim. Bilerek öleceğim. Gidip, e, daha f-, bir de maçın böyle daha böyle win olduğunu, win olduğunu demeyeyim de böyle Artık maç bitecek. Maç bitmeden gideyim daha yüksek hasar, daha yüksek can puanı e, sağlayabileyim diye bilerek öleceğim. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bunu, bu arada herhangi bir sıkıntı yok. Yani sonuçta bu bir mod. E, mod adam bana destek veriyor. Peki sağ ol. Bu bir mod sonuçta. Ee, yani trolleme değil bu. Bu oyun içinde olan bir şey ve şu an oyuna yardım ediyorsunuz aslında. Oyuna katkı sağlıyorsunuz. Yani bu konuda herhangi bir e, işte oyundan banlanma gibi bir sakıncanız olmasın. Bunda herhangi bir şey yok. Ben adama şu an böyle yardım etmek istiyorum kendi takımıma. Yani böyle düşünün. Bundan herhangi bir sakıncanız olmasın. Burada gördüğünüz gibi artık maç on bir on bir oldu ve e, birazcık da ortalara doğru ilerleyip e, ölüp sonrasında daha yüksek alfa ile daha hızlı bir yükleme süresiyle e, hızlı bir şekilde daha fazla e, can desteği vermek istiyorum. Şansıma da burada ortada kimse yok. Geziyorum, dolaşıyorum falan ama yani <laughs> kimse çıkmıyor ki bana. Vuracak kimse çıkmıyor. Ölmeye çalışacağım. H M M'imiz falan da var tabii ama gidip, yani gidip millete kafa atacağım. Bir şeyler yapacağım ölmek için. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Burada artık iki yüz seksen canım kaldı. Gittim Ram dedim. Bir de burada Burning Games'te ben bunun olduğunu unutmuştum. Burada ölünce hatırladım. Öldüğünüz zaman patlıyorsunuz. İşte saçma sapan bir mod gerçi ama böyle kullanabilirsiniz. Şimdi ise beş nokta beş yerine üç nokta birde yüklüyorum ve alfamda e, belirli bir sayıda arttı. Şimdi ise daha yakına gidip e, evet daha riskli olacak bu ama can basabileceğim bir, bir pozisyon yok şu an arka taraftan. O yüzden yine önümdeki insanları kontrol edeceğim. En önde olmamaya çalışacağım ve hızlı bir şekilde hem kendi takım arkadaşım olsun hem işte diğer takım arkadaşlarım olsun can basmaya çalışacağım. Tabii eğer bu mermileri tutturabilirsem. Burada tabii ki önce kendi takım arkadaşımı basacağım. Çünkü yani ona güven, onun bana verdiği güven yanındaki Rehmi'nin verdiği güvenden çok daha fazla. Ki maçı da kazanmak istiyorum yani. Ne kadar size bahsettiğim şey olsa da hani maçı kaybetseniz de mesela şu an ben üç bin beş yüz hasar yapmış sayılıyorum oyunda. E, bu gözle bakılıyor. Ben yine kredimi alacağım ama en azından maçı da kaybetmeyelim durduk yere. Onu da e, kim boş maç, maç kaybetmek ister. T yetmiş yedi bana attığını gördüm. Birazcık geri çekiliyorum ama R H'nin ölmesini istemiyorum. O da kendini bana kapatıyor. Hani sanki yardım istemiyor gibi ama neyse. Burada yine dediğim gibi üç nokta birde bir de adrenalin falan da açıyorum. Ee, hızlı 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 e, hem hasar atmış sayılıyorum hem takımıma destek veriyorum. Böylelikle dediğim gibi bu arada A P mermi değil full H E girin. Hem hasarınız daha fazla, H E mermi hasarı daha fazla. Hem de şöyle bir şey var. Ee, örnek veriyorum bir tane A, mesela C D C'nin bir tane A P mermisi örnek veriyorum dört yüz kredi ise H E mermisi iki yüz kredi mesela. Bu da e, size ekstradan kredi kazancı sağlayacaktır. Yine dediğim gibi repair'siz falan girebilirsiniz. Ne bileyim donanımlarınızı çıkartabilirsiniz. Size kalmış bir şey bu. Hani bir maçta fazladan işte her maç e, işte on beş K, on beş K, yani işte iki tane donanım çıkarsınız on beş K mesela. İki tane hesap malzemesi çıkartıp sadece işte ne bileyim herhangi bir şey girseniz e, ki gerek yok. Sonuçta hiçbir canınız yok zaten. Sonuçta Burning Games sürekli canınız azalacak ve bütün maç zaten tek atışla oynayacaksınız büyük ihtimalle. E, atış yiyince öleceksiniz diye düşünüyorum. Yani her şeyi çıkartıp sadece adrenalin alıp daha hızlı bir şekilde hasar atmak isteyebilirsiniz. Ya da her şeyi komple çıkartın.
E, her maç fazladan otuz K'ya kadar kredi fazladan alabilirsiniz yani. Bu tamamen size kalmış. Ben burada adrenalini tutuyorum. Repair var ama kullanmıyorum. Donanımları kullanıyorum. Ama buna rağmen maçın sonucu ne kadar fazla, e, ne kadar kredi kazandığımı göreceğiz beraber. Ve ne kadar hasar attığımı, daha doğrusu e, can bastığımı da sol taraftan takip ediyorsunuz. Maç yediye üç oldu ve burada ben hala can basıyorum. Bakın hiçbir şey umurumda değil. Çünkü tek amacım burada benim kredi kazanmak ve burada e, tamamen kendi takım arkadaşım, kendi takım arkadaşımın canı da bayağı az olduğu için e, full ona burada can basarak devam ediyorum. Hatta ben şey demiştim, şimdi hatırladım. E, öldürme, rakibi öldürme de sana daha fazla can basayım. Hani bunu evet şu an hatırladım. Bu arada bu Burning Games maçları iki ay öncenin videoyu yapmayı iki ay önce düşünmüştüm. Anca yapabildim. Ve yapmaya karar verdiğim gün de hastayım yani. Neyse. Burada bunu hatırladım. E, takım arkadaşıma demiştim öldürme de daha fazla hasar atayım. Daha fazla işte şey yapayım. E, destek vereyim falan. Burada baktım onun canı fullendi. Can basacak da kimse kalmadı. <laughs> Dedim neyse tekrardan devam edeyim. elli elli bir şey yapalım derken o da gitti zaten bir kaydı beynine. Burada yine can basmaya devam ediyorum. Hızlı bir şekilde H mermi, adrenalin her şeyi burada e, fullüyoruz. Maç da birazdan bitecek zaten. Ve burada ben bunları konuşurken dokuz bin üç yüz e, yardım hasarına kadar geldim. Yani şu an bu oyun benim dokuz bin beş yüz hasar atmışım gibi sayıyor dediğim gibi. E, hatta on K'ya doğru gidiyoruz. Bir tane daha vurayım. on K oldu mu? dokuz bin sekiz yüz işte. Yani bu oyuna ben dokuz bin sekiz yüz gibi vurduğumdan dolayı bu maçı kaybetsek de Wargaming bana bu maçı kazanmışız gibi hem deneyim hem kredi verecekti. Bakalım ne kadar kredi kazanmışız bu maçta. Ee, patlama hasarımız falan var. Burada bize yüz doksan beş bin kredi kalmış. Dediğim gibi e, premium hesap, e, sonrasında kredi boost, bunları kullanın ve H mermi alın. Böyle full spam yapın. Bu çok kolay bir şekilde seviye sekize herhangi bir tankla iki yüz K kredi alabilirsiniz. Video bu kadardı. E, görüşürüz.